Dur, geçme, sadece dinle. Eğer bu videoyu görüyorsan, bu bir tesadüf değil. Allah seni tam da bu ana getirdi. Bu, senin uyanış çağrın. Şimdi karar zamanı. Dinleyecek misin? Yoksa çoğu insan gibi görmezden mi geleceksin? Son zamanlarda içini kemiren o hissi biliyorum. Bitmek bilmeyen mücadeleler. Hiçbir şeye yetemiyormuşsun gibi. Kalbin ağır, ruhun yorgun. Namaz kılıyorsun ama içine huzur dolmuyor. Çalışıyorsun ama başarı hep uzakta. Güçlü görünüyorsun ama içinde boşluk var. Belki de hayatta sıkışıp kaldın. Herkes ilerlerken sen yerinde sayıyorsun. Belki de görünmez gibisin. Seni gören, seni duyan yok gibi. Ama bil ki bu bir ceza değil, bu bir imtihan. Kur'an'da Allah buyuruyor: İnsanlar sadece iman ettik demeleriyle sınanmayacaklarını mı sandılar? Bu yaşadıklarının bir sebebi var. Her acı seni yeniden şekillendiriyor. Ama asıl soru şu: bu sınav seni yıkacak mı yoksa seni dönüştürecek mi? Çoğu kişi vazgeçer, umudunu yitirir, kendine olan inancını kaybeder. Ama sen değil, çünkü bu mesaj senin içindi. Düşünsene, kaç kişi bu videoyu kaydırdı geçti. Ama sen durdun. Çünkü derinlerde bir yerde ruhun biliyor. Allah seni geri çağırıyor. Bu senin işaretin. Bu senin dönüş noktan. Artık bir seçim yapma zamanı. Aynı şekilde yaşamaya devam mı edeceksin? Yoksa diyecek misin, yeter artık? Namazları ertelemeyi bırak. Bahaneleri bırak. Motivasyon beklemeyi bırak. Çünkü motivasyon geçer. Duygular değişir. Ama senin disiplinin, alışkanlıkların ve imanın, işte onlar hayatını değiştirir. Peki neden bu kadar zor? Neden sabah namazına kalkamıyoruz? Neden saatlerce telefonla vakit geçiriyoruz ama 5 dakika dua edemiyoruz? Çünkü şeytan kulağımıza fısıldıyor. Daha zamanın var, yarın başlarsın, bir vakit namazdan ne çıkar? Ama bil ki yarın garanti değil. Peygamberimiz buyuruyor, 5 şey gelmeden önce 5 şeyi değerlendir. Gençliğini yaşlanmadan önce, sağlığını hastalanmadan önce, zenginliğini fakir kalmadan önce, boş vaktini meşgul olmadan önce ve hayatını ölmeden önce. Her ertelediğin saniye sonsuzluğa kaybedilmiş bir fırsattır. Peki ne yapacaksın? Her şeyi bir anda düzeltmene gerek yok. Küçük ama istikrarlı bir adımla başla.